Merhabalar. E, bu videoda WiFi'daki enterferans ile nasıl mücadele edebiliriz, bunlar hakkında konuşalım istiyoruz. Yani gerçekten de WiFi ortamlarında belirli kanallardan yayın yaparken o kanallara gelen enterferans hepimizin malumudur. Yani gerçekten de örnek vermek gerekirse iki nokta dört gigahertz bandı üzerinden gidersek Kanal bir, Kanal altı ve Kanal on bir var elimizde, değil mi? Şimdi bu kanallarda başka çalışan access point'ler veya bize enterferansı gelen başka client'lar varsa bizim o kanalda access point çalıştırırken, o kanaldaki kullanıcılarımıza hizmet verirken, kullanıcılardan data alırken, access point'lerden kullanıcılara data yüklerken başka yerden gelen enterferansların bizi yavaşlatacağı ve hava vaktimizden çalacağını göz ardı etmememiz lazım. Yani gerçekten de hangi kanalda çalışıyor olursak olalım. Örnek kanal bir, örnek altı, örnek on bir, iki nokta dört gigahertz bandında. beş gigahertz bandında ise birbirinden bağımsız, tamamen farklı yirmi tane kanal var. Hatta üst bantları kullan, kullanırsanız daha fazla bile kanal var. Şimdi bu kanalların her birinde çalışırken aslında o kanalın tümü size tahsis edilmiş olmuyor. Örneğin birinci kanalda çalışıyorsunuz. Kanal bir, kanal altı, kanal on bir olabilir. Birinci kanalda çalışıyorsunuz. Aslında bunun anlamı şu. Birinci kanalda access point'iniz var ve client'larınız var, istemcileriniz var ve orada transmisyon yapıyorsunuz. Access point'ten client'a, client'lardan access point'e bir veri iletimi yapıyorsunuz ve kanal biri kullanarak bu hizmeti sağlıyorsunuz diyelim ki. Şimdi kanal biri kullanıcılarınıza hizmet vermek için, kullanıcılarınızdan data almak için kullanırken Kanal birin tümünün size tahsis edilmiş olduğunu düşünmememiz gerekir, değil mi? Çünkü Kanal bir burası bir lisanssız band olduğu için herkes tarafından kullanılabilecek bir kanaldır ve etrafta aynı kanalı kullanan sizin access pointlerinizde olsa, aynı kanalı kullanan sizinle hiç alakası olmayan başka access pointlerinizde olsa o access pointler aynı kanalı kullandıkları için birbirlerine enterferans yaratacaklardır. Birbirlerini enterfere edeceklerdir. Peki e, bu access pointlerin, aynı kanalı kullanan access pointlerin birbirlerinden çok uzakta olduğunu düşünelim. Kilometrelerce, onlarca, yüzlerce kilometre uzakta olduğunu düşünelim. E doğal olarak tabii şöyle düşüneceğiz. E, bu access pointler birbirlerinden bu kadar çok uzaktalarsa doğal olarak birbirlerini duyamayacaklardır. Ve e, birisi kanal biri kullanırken diğeri de kanal biri aynı anda kullanmaya devam edebilecektir, değil mi? Fakat birbirlerine yakın olmaları durumunda bu access pointlerin o zaman aynı kanalda oldukları için birbirlerini duyacaklardır. Ve aynı şekilde istemciler de tabii ki kanal birdeki bir istemci, yani kanal birdeki bir access point'in istemcisi kanal birden bir access point'i dinlerken veya kanal birden o access point'e doğru trafik yapmaya kalktığında aynı şekilde kanal biri kullanan diğer access point'lerin istemcilerini veya access point'leri duyabilecektir. Peki bu istemciler veya access point'ler birbirlerinin ne kadar yakında, birbirlerine ne kadar yakında iseler birbirlerini duyabilirler? Yani burada aklımızda acaba bir metre anlamında, mesafe anlamında bir figür canlanıyor mu? Yani gerçekten de access point'ler normalde hani kapsama alanları birkaç oda gider, değil mi? Duvarların ardına geçtiği zaman sönümlenir. Belirli bir mesafeden sonra yeni access point'ler koymak gerekir. Ama tabii e, bizim bu access point belirli bir yerden sonra tırnak içinde çekmiyor dememizin ve oraya yeni bir access point koymamızın aslında tam olarak Türkçesi şu. Belirli bir mesafeden sonra access point çekmiyor derken aslında kaliteli, çok hızlı bir bağlantı sağlayabileceğimiz sinyal kalmıyor anlamında çekmiyor. Ama aslında sinyal çok ufak bir miktarda da olsa uzaklara gitmeye devam ediyor gerçekten de. Peki access point'in sinyali ne kadar uzaklara gidebilir? Access point ne kadar uzaktaki sinyali duyabilir ve o anda kanalda bir enterferans olduğu için, o, o anda kanalda başka birisi konuştuğu için konuşmaktan vazgeçebilir? Burada access point'lerin üstündeki Clear Channel Assessment C C A mekanizması devreye giriyor. Access point'ler transmisyon yapmadan evvel, havaya çıkmadan evvel, daha doğrusu bütün WiFi istasyonları, buna istemciler, client'lar da dahil, havaya çıkmadan evvel havanın boş olup olmadığını kontrol etmek mecburiyetindeler. Bu kontrol mecburiyetinin birinci aşaması Physical Carrier Sense, yani fiziksel olarak ortamın boş olup olmadığının kontrolü. Bu kontrol nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Access point havaya bir paket göndermeden evvel havayı dinliyor ve havanın boş olup olmamasına göre e, havaya paket gönderip göndermemeye karar veriyor. Yani diyelim ki hava ortamında herhangi bir e, gürültü duymuyoruz. Herhangi bir WiFi transmisyonu duymuyoruz. Ee, az önceki örneğimizde de söyledik. Birinci kanaldaydık değil mi? Kanal birdeydik ve Kanal birde transmisyon yapıyorduk. Kanal birdeki access point'imiz diyelim ki e, tam bir paket gönderecek yine kendi istemcilerine. Hemen o paketi göndermeden evvel, havaya çıkmadan evvel havayı şöyle bir dinliyor. Diyor ki acaba bu kanalda transmisyon yapan birileri var mı? Dikkat! Bu kanalda transmisyon yapan bizim kullanıcılar. Yani ben access point'im ya, bana bağlı olan kullanıcılar var mı anlamında havayı dinlemiyor. Havada birinci kanalda e, transmisyon yapan herhangi bir WiFi istasyonu. Başka bir access point olabilir, başka bir access point'in istemcisi olabilir, uzaklardan gelen bir sinyal olabilir. WiFi olan herhangi bir trafik var mı havada diye bakıyor. Havada WiFi olan herhangi bir trafik varsa Bu durumda access point havaya çıkmıyor. O trafiğin bitişini bekliyor. Hatta o trafik ve sonrasında gelen acknowledgement paketiyle beraber tüm transmisyonun, başkalarının transmisyonunun bitişini bekliyor. Yani bunlara yan hücreler diyebiliriz, değil mi? Bir ortamda yüzlerce access point kullanabiliyor, kullanıyorsak, örneğin stadyum gibi bir yerde aslında bir numaralı kanalı defalarca kullanırız, değil mi? Yani aslında birbirini duyan birçok birinci kanalda yayın yapan access point var. Hatta e, kalabalık bir şehrin içindeysek etraftaki modemler, e, insanların evlerinde kullandıkları Wi-Fi'lar vesaire hiç bizim sisteme ait olmayan ama birinci kanaldan çalışan birçok access point etrafta olabilir, değil mi? Şimdi bütün bunlar düşünüldüğünde birinci kanalda transmisyon yaparken access point havaya çıkmadan önce access point'imiz dinledi havayı ve dedi ki aa, birileri şu anda havada konuşuyor. Ben şu anda havaya çıkmayayım dedi. Peki access point ne kadar sensitif, ne kadar hassas, ne kadar uzaklıktaki paketleri yakalayabilir? Bu noktada gerçekten ilginç bazı bilgiler vereceğim. Ee, bu garip gelebilir ama örnek bir iki nokta dört gigahertz'te çalışan bir access point çok çok uzaklardaki eksi doksan sekiz D B M'lik bir sinyali bile decode edebilir. Eksi doksan sekiz D B M. Eksi doksan sekiz D B M'in nasıl, ne kadar zayıf bir sinyal olduğunu şöyle açıklayabilirim. Gerçekten normalde access point'in yakınındaysanız, çok yakınındaysanız eksi otuzlu, eksi kırklı sinyaller görürsünüz. Standart bir ofis ortamında eksi ellili, eksi altmışlı, eksi altmış beşe varıncaya kadar sinyal düşüşleri olabilir ve bu normaldir. Eksi altmış beş bile oldukça güçlü bir sinyal demek. Eksi yetmiş beş, eksi seksenlerde bile epey e, hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz yine de. Hani voice vesaire gibi bazı uygulamalar hariç. Eksi seksenden sonra da işinizi görürsünüz ama sinyal çok çok zayıf olur. Eksi doksan sekiz ise o kadar zayıf, o kadar zayıf bir sinyaldir ki gerçekten bu kadarcık küçücük bir sinyalde bile access point'imiz bu kadar küçük bir sinyali duyduğu durumda bile ben havaya çıkmayayım çünkü birileri konuşuyor der. Şimdi gerçekten de eksi doksan sekiz bu anlamda çok zayıf, çok cılız bir sinyal olmasına rağmen bizim access point'i susturmayı başardı. Peki asıl şaşırtıcı kısma çok gelemedik çünkü eksi doksan sekizin nerelere gidebilen bir sinyal olduğunu çok algılayamadık. Eksi doksan sekiz bu e, R F sinyalleri aslında çok logaritmik bir şekilde uzadığı için, gittiği için, lineer bir şekilde düşüş göstermediği için aslında şunu söyleyebilirim. Her bir altı desibellik sinyal düşüşü mesafenin e, ikiye katlanması veya ikiye bölünmesi anlamına geliyor. Yani bu şu demek, e, birkaç metre mesafeden eksi kırklar alıyorsanız eksi doksan sekizleri kaç metre mesafeden duyabiliyorsunuz açık havada, biliyor musunuz? Bu birçok kişiye ilginç gelecektir. Eksi doksan sekiz desibellik bir WiFi sinyalini WiFi Access Point'ten kuş uçuşu ve Access Point ile aranızda hiçbir engel yokken tamamen açık hava koşullarında eksi doksan sekiz desibellik bir sinyali bir Access Point'ten, sıkı durun, yaklaşık bin sekiz yüz bin dokuz yüz metre mesafeden duyabilirsiniz. Çok ilginç değil mi? Neredeyse iki kilometre mesafe ötedeki bir istemci ya da bir access point sizin access point'inizden gelecek sinyali duyabilir. Tekrar söylüyorum, iki kilometre ötedeki, tabii çok açık ortamdan bahsediyorum. Arada hiçbir engelin olmadığı bir ortamdan bahsediyorum. iki kilometreye varıncaya kadar bir mesafeden sizin access point'iniz iki kilometre yarı çapı içindeki büyük bir daire düşünün. Devasa bir alandan bahsediyorum. Bu kadar büyük bir alandaki diğer bütün access point'leri access point'iniz susturabilir. Tabii gerçek dünyada bu kadar olmuyor çünkü access point'ler e, evlerin çatılarında ve birbirlerini tamamen hiçbir e, engel olmayacak şekilde, line of sight olacak şekilde görmüyorlar, duyamıyorlar. Eğer böyle olsaydı gerçekten de access point'ler iki kilometre yarı çapındaki dev bir dairenin içindeki bütün access point'leri sustururdu transmisyon yaptıkları durumda. Günlük hayatta iki kilometre olmuyor ama yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metre bile olabiliyor gerçek dünyada. Yani bunun daha da Türkçesi elli metre, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metreye varıncaya kadar ortamlarda access point'iniz o kadar mesafeler içerisindeki diğer bütün access point'leri ne yapabiliyor? Susturabiliyor ve onların havaya çıkmasını engelleyebiliyor. İşte Wi-Fi'deki enterferans, Wi-Fi'nin aslında bu kadar çok yayılmasının sebebi. Wi-Fi'nin e, tam olarak bitmeyişi sinyalin ama cılızlayarak ve uzayarak devam etmesi. İşte asıl sıkıntı bu. Bunu ne kadar engelleyebilirsek hem etraftaki access point'leri rahatlatacağız hem o access point'ler bizi rahatlatacak. Yani aslında veya e, tamamen kendi access point'lerimizden oluşan bir ortam tasarlıyorsak, düşünsenize üç yüz, dört yüz, beş yüz access point'in tamamen sizin tasarladığınız bir ortam düşünün. beş yüz access point'in beş yüzü de aynı ortamda ve en çok enterferansı kendi access point'lerinizden duyacaksınız. Etraftaki komşu access point'lerden değil. Örneğin bir stadyum ortamı. Bu access point'lerin birbirlerini, kendi kurduğunuz access point'lerin birbirlerini etkilemelerini en aza indirebilmek için enterferansla mücadele yöntemlerini ön plana çıkartmamız gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Gücü mümkün mertebe kısmamız lazım ve alış hassasiyetimizi mümkün mertebe kötüleştirmemiz lazım. Yani access point'leri sağırlaştırmamız lazım. Bu durumda access point'lerimiz o kadar uzak mesafeyi duymayacaklardır. Peki client'lar duyacak mı? Evet, client'lar duyacak. Client'ların da bu kadar uzun mesafeyi duymamaları için zaten en büyük ellerindeki güç client'ların doğası gereği çok uzakları duyabilen e, radyolara ve anten yapılarına veya R F frontend elemanlarına sahip olmayışları.
E, client'lar o yüzden biraz daha kısıtlı mesafeyi duyuyor. Asıl enterferansı duyan, çok uzakları duyabilen access point'ler oluyor. Bu access point'lerde de mümkün mertebe R X sensitivity'lerini, alış hassasiyetlerini kötüleştirebileceğiniz modellerle çalışabiliyorsanız, düşük sinyal güçleriyle yayın yapabileceğiniz modellerle çalışabiliyorsanız bunlar ciddi avantaj sağlayacaktır. Peki, e, WiFi altı ile birlikte gelen bu enterferans mitigation, enterferansla mücadele teknikleri anlamında çok önemli bir yenilik var. Nedir bu? B S S Coloring. Yani access point'lerin kendi ortamlarına, kendi yayınlarına, kendi S S I D'lerine, e, bir renk ataması. E, B S S Coloring denilen mekanizma. Nedir bu B S S Coloring? Şu işe yarıyor. E, bir toplantı odası örneği verelim. Mesela ben şu an bir toplantı odasında olduğumuzu düşünelim. E, bu videoyu dinleyen arkadaşlarım, e, toplantı odasında fiziksel olarak aynı toplantı odasındayız. Ben de bu konuları anlatıyorum şu anda. Ve ben bunu anlatırken oradaki arkadaşım tam şu anda ben konuya geçecekken o da bir şey söylüyor. Ben diyorum ki şunu sorsam buyur sen devam et diyorum.
Peki.
Tam ben bir şey söyleyecekken arkadaşım bir şey söyledi. Bir şey, bir, bir şey sormak istedi. Ben onun konuşmasını duyar duymaz kendi konuşmamı kesiyorum. Arkadaşıma söz veriyorum ve arkadaşım da, e, orada sorması gereken soruyu soruyor diyelim ki. Şimdi bulunduğumuz toplantı odasına B S S diyebiliriz. Toplantı odasının, yani ben access point'im ve bağlı olan istemciler, client'lar var gibi düşünelim. Yani access point ve ona bağlı olan istemciler. Aynı kanal değil. Aynı kanaldayız evet ama yan taraftaki toplantı odaları da aynı kanalı kullanıyor. Yan taraftaki toplantı odalarından da bize bazı gürültüler gelebilir. Değil mi? Şimdi bulunduğumuz toplantı odası içerisinde bu transmisyonu yaparken, yani bu anlatımları yaparken birisi bir şey sormak istediği vakit ben konuşmamı kesiyorum. Gerçekten de bir şey sormak isteyen kişiye söz veriyorum, onun sözünün bitmesini bekliyorum. O kişi sözünü bitirdikten sonra da ben kendi konuşmama devam ediyorum. Bu gayet normal, böyle olmalı zaten Wi-Fi'da da. Peki ama Wi-Fi az önce de, e, birlikte üzerinde konuştuğumuz gibi yapmaması gereken normal şartlarda, yani günlük hayatta bizim yapmadığımız bir şeyi Wi-Fi yapıyor. Nedir biliyor musunuz? Diyelim ki toplantı odasındayız ve yan taraftaki toplantı odasında ince bir duvarla ayrılmış, yan taraftaki toplantı odasından da bir sunum sesi, konuşma sesi geliyor.
Bugün size e, güvenli switching metotları hakkında dinamik segmentasyondan bahsetmek istiyorum.
Birisi bir şeyler anlatıyor.
Dinamik segmentasyon, e, switchlerin olduğu ortamda kullanıcıların aslında birbirlerine e, rahatlıkla gidebilmelerini engelleyen bir teknik.
Örneğin ben konuşurken bir yandan da şöyle bir ses duyuyoruz. Şu şekilde yan taraftan bir ses geliyor.
Dinamik segmentasyon sayesinde switch ortamlarına bağlanan kullanıcılar istenirse access point'lerde de bulunabilir ve trafik yapmak isterlerse istesinler, tamamen firewall denetiminden geçebilir.
Gelmeye devam ediyor. Birileri yan tarafta bir şeyler anlatıyor. E doğal olarak bizim toplantı odasının içinde olmadıkları için sanki buradaki bir arkadaşım konuşuyormuş gibi çok güçlü gelmiyor.
Firewall denetiminden geçmedikleri aslında dinamik segmentasyon Kullanıcılar aynı kanalın da olsalar.
Cılız geliyor ama geliyor. Ama ben az çok neler söylendiğini bile yakalayabiliyorum. Birilerinin konuştuğundan eminim. Yan taraftaki kişi yine yan taraftaki e, kullanıcılara, oradaki katılımcılara bir şeyler anlatıyor. Şimdi soru şu. Ben e, hani az önce bir arkadaşım konuştu diye ona söz vermiştim ya, o anda konuşmayı kesmiştim. Yan taraftaki sunum yapan kişi çok cılız sesle sesi bize geliyor ve bu bize geliyor sesi diye, çok cılız sesle geliyor diye ben tamamen susmalı mıyım? Yan taraftaki kişinin konuşmasını, tamamen sunumunu belki onlarca dakika bitirmesini beklemeli miyim? Hayır, bunu yapmıyorum. Yan taraftan gelmesine rağmen ben onun üzerine konuşuyorum. O cılız sinyal gelmeye devam ediyor ve ben onun üzerine konuşuyorum. Gerçek dünyada böyle yapıyoruz. Ama az önce de konuşmuştuk, WiFi böyle yapmıyor. WiFi uzaktan gelen sinyalin üzerine konuşmuyor. Cılız da olsa, ufacık da olsa, aa birileri konuşuyor, ben konuşmayayım o zaman diyor ve söz veriyor. Şimdi bu aslında çok verimli bir şey değil. Çok uzaklardan gelen sinyallerin bizi enterfere etmesi anlamına geliyor. İşte WiFi altı ile gelen B S S Coloring özelliği bu olayı daha gerçek dünyaya yaklaştırıyor. B S S Coloring sayesinde sizin kendi kullanıcılarınızla aranızda olan transmisyonda o kullanıcılarınız konuştuğu zaman veya çok yakınınızdaki access point'ler konuştuğu zaman onlara söz veriyorsunuz. Ama bir yine B S S Coloring sayesinde farklı toplantı odasındaki ama aynı kanalı kullanan, daha doğrusu terminolojiye doğru oturacak olursak farklı renkteki ama aynı kanaldaki olan B S S'lerin, Beacon Service Set, B S S'lerin, diğer access point'lerin konuşmalarının üzerine konuşabiliyoruz gerçek dünyada olduğu gibi. Yani gerçekten de B S S Coloring sayesinde bizden biraz daha uzakta olan, farklı renkte olan, bizim toplantı odasında olmayan, uzaktan cılız gelen sinyallerin üzerine konuşma hakkına sahip oluyoruz. Tabii bunu tamamen gerçek verimlilikte yapabilmek için istemcilerin ve access point'lerin, yan taraftaki access point'lerin ve yan taraftaki istemcilerin de tamamen WiFi altı desteklemesi gerekir ki gerçekten gerçek verimlilikle çalışabilsin ve gerçek faydasını gösterebilsin. İşte B S S Coloring böyle çalışıyor. B S S Coloring sayesinde uzaktan gelen sinyaller artık büyük bir sorun olmaktan çıkıyor. WiFi altı ile birlikte geliyor. Tabii bunu eğer WiFi altı E'de uygularsak bu şu anlama gelecek. WiFi altı E ile birlikte altı gigahertz bandında sadece WiFi altı client'lar olacağı için, daha doğrusu WiFi altı E client'lar olacağı için Bu durumda WiFi altı E ile birlikte bu özellik tamamen istediğimiz verimlilikte çalışacak diyebiliriz. İşte B S S Coloring bu ve gerçekten çok uzaklardan gelen sinyallerin bile bizi yavaşlatmasının önüne geçen bir teknoloji. Bu WiFi dünyasını çok büyük rahatlatacak bir teknoloji. Çünkü e, uzaklardan gelen sinyal e, ve bu yüzden back-off'a giden, yani bekleyen, yani susmak zorunda kalan access point'ler maalesef WiFi'daki en büyük e, yumuşak karınlardan biri haline geliyordu gerçekten de gerçek dünya ve profesyonel ortamlarda özellikle. B S S Coloring sayesinde bunun çok ciddi bir şekilde önüne geçilmesi mümkün hale geliyor. Bugün WiFi enterferansıyla nasıl mücadele edilir? Klasik networklerde bunlar hakkında konuştuk. WiFi altı ile birlikte ve WiFi altı E ile birlikte gelen B S S Coloring bu meseleyi nasıl çözüyor teknik anlamda? Bunun hakkında konuştuk. Umarım faydası olmuştur. Çok teşekkürler.